Bildiğiniz üzere geçmiş dönemde yerel ve genel seçimler gerçekleşti. Dolayısıyla siyasi bir istikrarın oluşmasını yabancı yatırımcı, iç piyasadaki yatırımcılar gibi beklediler. Dolayısıyla şu anda ülkemizde siyasi bir istikrar oluştuğunu öngörüyoruz. Bununla beraber en son C D S raporlarında da gördüğümüz gibi sekiz yüz baz puandan iki yüz baz puana doğru bir gerileme var. Hı hı. Bu istikrarın bu şekilde özellikle sıkı para politikasının devam etmesiyle beraber e, yabancı yatırımcının tekrar ülkemize aynı oranda talep göstereceğini düşünüyoruz.
Uzmanlar yabancıya konut satışlarında beklenen artış için yılın son çeyreğinden umutlu.
Ülkemiz hem coğrafik olarak hem hava ve iklim şartları bakımından e, başta Rusların, İranlıların ve yine çeşitli e, ülke vatandaşlarının tercih ettiği e, bir bölgedeyiz. Dolayısıyla biz iki bin yirmi dördün son çeyreğinde ve özellikle iki bin yirmi beş içerisinde bu satışların tekrar hızlanacağını düşünüyoruz.
Öte yandan yaşanacak herhangi bir depremde konutların hazırlıklı olması gerekiyor. Bu kapsamda önlem alınarak yapılan kentsel dönüşümler için belediyelere büyük iş düşüyor.
Olası bir deprem ve afet anında e, yol ve altyapıyla beraber burada kurtarma çalışmalarının yapılması başta dediğim gibi İstanbul başta olmak üzere diğer tüm metropol şehirlerde çok acil ve ivedi bir şekilde planlanması lazım. Kentsel dönüşümde özellikle yerel belediyelerin bu konuda biraz daha e, hızlı ve pratik çalışmalar e, öne sürmeleri lazım.